Arabeskin babası Müslüm Baba kimdir? Müslüm Gürses yedi Mayıs bin dokuz yüz elli üç tarihinde Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde Fıstıközü köyünde doğdu. Asıl adı Müslüm Akbaş'tır. Ailesi fakir bir aileydi ve Müslüm Gürses dört yaşındayken babasını kaybetti. Annesi Emine Akbaş onu ve kardeşlerini tek başına büyüttü. Müslüm Gürses ilkokulu bitirdikten sonra okula devam edemedi ve çalışmaya başladı. Terzi çıraklığı, kunduracılık ve hamallık gibi çeşitli işlerde çalıştı. Müziğe olan ilgisi küçük yaşta başladı ve düğünlerde ve gazinolarda şarkı söylemeye başladı. Şarkıcılık kariyerine bakacak olursak, Müslüm Gürses'in profesyonel müzik kariyeri bin dokuz yüz altmış sekiz yılında başladı. İlk plağı Emmoğlu, Ovada Taşa Basma adlı kırk beşlik bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çıktı. bin dokuz yüz yetmişlerde arabesk müziğin popülerleşmesiyle birlikte Müslüm Gürses de büyük bir şöhrete kavuştu. Tanrı Beni Affetsin, Nilüfer, İsyankar, Mavi Kuş gibi birçok hit şarkıya imza attı. Nilüfer de benim sevdiğim en güzel şarkılarından biridir Müslüm Baba'nın. Müslüm Gürses bin dokuz yüz seksenler ve bin dokuz yüz doksanlarda müzik kariyerine başarıyla devam etti. Bu dönemde Sevda Kuşu, Gül Pembe, Aşk Tesadüfleri Sefer gibi birçok albüm çıkardı. Müslüm Gürses bin dokuz yüz seksen beş yılında Muhterem Nuri ile evlendi. Müslüm Gürses üç Mart iki bin on üç tarihinde İstanbul'da kalp yetmezliğinden vefat etti. Allah rahmet eylesin. Türkiye'de ve dünyada milyonlarca hayrana sahip oldu. Müslüm Gürses'in bize çok büyük bir mirası var. Arabesk müziğin en önemli temsilcilerinden biri olarak kabul edilir. Şarkıları hala milyonlarca kişi tarafından dinlenmektedir. Müslüm Gürses on iki yaşında Adana'ya göç etti. İlk sahne deneyimini on dört yaşındayken yaşadı. Arabesk müziğin babası olarak kabul edilir. otuzdan fazla da filmde rol aldı. Hayatı da birçok filme ve diziye konu oldu. Bununla ilgili Müslüm Gürses'in hayatını anlatan bir film var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Tabii yanınızda peçetelerinizde bulundurmayı unutmayın. Hakikaten çok duygusal, hayatınızın garanti olduğu bir film. Müzik türüne yeni bir soluk getirdi ve saygın bir müzik türü olarak kabul edilmesinde de katkıda bulundu. Müslüm Gürses'in şarkıları aşk, ayrılık, hüzün ve yoksulluk gibi temayı ele alıyor. Ölümü Türkiye'de büyük bir üzüntüye neden oldu. Milyonlarca hayranı onu uğurlamak için cenaze törenine katıldı. Yani gelmiş geçmiş en önemli arabesk sanatçılarından biri olan Müslüm Baba'ya Allah'tan rahmet dileriz.